Mağara adamı çağı bitmedi. Sadece dönüştürüldü. Kim dönüştürdü diye sormaya gerek bile yok. Sanırım düşününce çağımızın modern köleleri bunun tek sebebi. Ama bu değişimin artıları eksileri de gerçekten çok fazla. Gelin dostlar, beraber hoş bir bakış atalım. Binlerce yıl önce İnsan henüz doğanın hükmü altındayken tek bir amacı vardı: hayatta kalmak. Soğuktan korunmak, av bulmak, barınmak. İşte o zaman ilk mağaralar ortaya çıktı. Belki basit bir taş kovuğuydu ama insan için o mağara hem sığınak, hem yuva, hem de insanlığın ilk güvende olduğu yerdi. O mağaranın duvarlarına çizilen figürler sadece sanat değil, insan zihninin ilk dışa yansımasıydı. Çünkü o çizgilerle birlikte insan ben buradayım, buradaydım diyordu. Zaman geçti, ateşi bulduk, tekerleği icat ettik, dil oluştu, toplumlar kuruldu. Fakat tüm bu gelişmelere rağmen insanın içindeki mağara bulma içgüdüsü hiçbir zaman yok olmadı. Bugün o mağaralar betonla, çelikle, camla kaplandı. Misafirliklerin yerini ekranlarda mesajlaşma aldı, ateşin yerini teknoloji. Dikkat edin, artık biz ateşe değil, ekranlara bakarak ısınıyoruz. Bir düşünün, o dönemlerde insan hayatta kalmak için avlanıyordu. Şimdi ise dijital dünyada beğeni avına çıkıyoruz. Bütün mesele ilgi ve etkileşime dönüşmüş. O zamanlar avını kaçırmamak için sessiz kalan insan, bugün bildirim sesini kaçırmamak için sessiz kalıyor. İkisi de aynı içgüdüden besleniyor. Var olma, görülme, onaylanma arzusu. Evrim bizi ileri taşıdı belki ama içimizdeki dürtüler hala o ilk mağara günlerinden kalma. Korkularımız değişmedi. Sadece içimizde onların adlarını değiştirdik. Artık yırtıcı hayvan yok ama rekabet var. Av yok ama pazarlar, marketler ve restoranlar var. Kabile yok ama topluluk var. İnsan hala bir sürünün parçası olma ihtiyacı duyuyor. Çünkü insan tek başına güçlü olmayı değil, birlikte var olmayı seçmiş bir tür. Sosyal medyada paylaştığımız her fotoğraf, mağara duvarlarına çizilen o eski figürlerin modern halidir aslında. O zaman taşla çiziyorduk, şimdi parmak ucuyla, zamane farkı olmuş. Mağara adamı derken neyi kastediyoruz? Kendi benliğimizi mi, içimizdeki enerjiyi veya hareketliliği mi, bunların cevabı değişebilir ama bunu bulmak ve refahlığa kavuşmak sizde, yani sizin içinizde. Fakat burada önemli bir şey var dostum. Gelişim bazen ilerlemek değildir. Bazen sadece aynı noktayı daha güzel boyamaktır. Yani insanlık belki teknolojiyle, bilgiyle, bilimle büyüdü ama içindeki boşluk hissi küçülmedi.
Çünkü mağaranın dışına çıktık ama içimizdeki karanlıktan tamamen kurtulamadık. Doğayla bağımızı kopardık, toprağın kokusunu unuttuk. Ama hala içimizde yankılanan bir ses var. Geri dön. Şimdi şehirlerin karmaşasında, yüksek binaların arasında insanlar bir şey arıyor. Kimisi huzur diyor, kimisi özgürlük, kimisi anlam. Oysa belki de aradığımız şey çok daha basit. Yani kendimiz, benliğimiz. Çünkü insan her çağda aynı soruyu sordu. Ben kimim? Ve belki de o sorunun cevabı hiçbir zaman duvarların dışında değil, hep mağaranın içinde saklıydı. Belki de modern çağ dediğimiz şey sadece mağaranın şeklini ve yerini değiştirdi. Şimdiki mağaralarımız, telefonlarımız, odalarımız, ofislerimiz, ateşimiz ise piller, şarj kabloları ve ekran ışıkları olmuş. Belki de gerçek evrim doğaya değil kendimize yeniden yaklaşmakla başlayacak. Belki de gerçekten gelişmek daha fazla bilgi değil, daha derin farkındalıkla mümkün olacak. Mağara adamı çağının bitmediğini anlamak bir eksiklik değil, bir davettir. Yani bazen rahatlamak için düşünmeyi bırakmak en önemli noktalardan biri olabilir. Ve bazen vücudun daralması ve rahatlığa kavuşmak istemesi güzel bir yola ya da doğaya, sessizliğe, sadeliğe, belki de ilk halimize bir davettir. Çünkü insan ne kadar uzaklaşırsa uzaklaşsın, sonunda hep aynı yere döner. Kendine. Buraya kadar geldiğiniz için size teşekkür ederim. Umuyorum ki videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın, selametle.